Selamlar arkadaşlar. Hisse senedi fon portföyü video serisine geldik. Kasım ayını dokuzuncu ay videosu olacak bu. Mart ayında, geçtiğimiz Mart ayında başlamıştık ve düzenli her ay fonlarımı inceliyoruz. Bir temel analiz yapıyoruz. Neler aldık, neler ettik diye birikim yapmaya devam ediyoruz. Yapmakta zorundayız. Fon tarafında hem de hisse tarafında da var zaten. Temettü e, portföyüm var. Zaten onu da yirmi yedinci ay videosunda yaptık. İzlemeyen arkadaşlar da izleyebilir. Kanalda mevcut. Evet, dokuzuncu ayda bitti fon tarafında. Hemen önce bir e, geçen ay Ekim ayını bir hatırlayalım. E, yeni fonlar eklendi. dört tane temettü veren fonları ekledim. Şimdi ekran görüntülerini vereceğim ve bakacağız, inceleyeceğiz e, o fonları da. Şöyle e, bu geçen ayda en sonki Ekim ayında ne kapattık e, fon durumunda? üç tane fonumuz vardı zaten. E, Ak portföy fonları bunlar. E, kar payı ödeyen e, şirketler hisse senedi fonu, ihracatçı şirketler fonu ve Sabancı şirketler fonu vardı. iki bin yirmi ikide başlamıştım kar payı ödeyen ve ihracatçı şirketleri. E, iki seneden beri küçük küçük miktarlarla böyle sigara parası, yemek parası, kahve parası biriktirdik, biriktirdik ve bu duruma geldik. E, Mart ayında da iki bin yirmi dört Mart ayında da Sabancı şirketler, yani S A S fonu kısaca. E, o da e, işlem görmeye başlamıştı. Mart'ta da Sabancı Şirketler Fonu'yla beraber bu video serisini Mart ayından beri düzenli olarak yapıyorum. Ekim ayında durum böyleydi. Bir tek S A S fonu eksideydi. Diğer iki e, fon da e, artıda pozitifteydik. Evet, dört tane daha fon geldi. Hemen Kasım ayına bakalım. Kasım ayında e, fonu büyüttük, geliştirdik. Dört fon daha katıldı. Bunların dördü de temettü veren fonlarmış diye ben de okudum, inceledim. E, videolar izledim bu konuda, araştırdım. E, ve e, bu şekilde e, Kuveyt Türk'ün, Azimut e, portföyün, Ata portföyün ve İş portföyün e, kar payı ödeyen, temettü veren fonlarını e, eklemiş oldum. Ve e, bunlardan da beş yüz elli liralık aldım e, bu dört fondan. E, diğer fonlardan da, yani toplam hepsinden de bu ay beş yüz elli liralık e, böyle e, dediğimiz gibi yemek parası, kahve, kahve parasına biriktiriyoruz e, ve ilerisi için bize bir faydası olabilir e, pasif gelir olarak. Evet, e, dediğimiz gibi beş yüz elli liralık ekledik. Burada adet miktarlarımız da zaten burada. İşte İş portföyden beş yüz on dokuz adet verdi. Ata portföy otuz beş tane verdi. E, Kuveyt Türk dört yüz seksen beş adet ve Azimut e, portföyün bin dört yüz yirmi sekiz tane e, verdi. Bu ayda e, durum bu şekilde işte. Ortalama maliyetler burada. Kar tutarı her şey e, ortada arkadaşlar. Evet, yedi tane oldu fon. Şimdi geçelim biraz Fintables'ten bu fonları inceleyelim. E, neymiş bu fonların durumu? Hemen şöyle açalım.
Fintables'e. Ee, önce şöyle S A S fonuyla gidelim. S A S Sabancı Şirketler Topluluğu fonu bir lira yirmi bir kuruştan kapattı e, haftayı. Zirvesi en fazla bir lira otuz bir kuruştu. E, şöyle fonun toplam değerini görüyoruz. iki, iki milyar üç yüz milyon lira fonun toplam değeri var. E, şu an Temmuz ayında yüz on bir bin yatırımcısı vardı. Temmuz ayında bu kademeli olarak aşağıya düştü ve Kasım ayında da doksan üç bin yatırımcıyla Kasım ayını tamamlamış. Dolaşımdaki pay adedi de bir milyar sekiz yüz doksan üçmüş. Evet, ilk bir aylık getirisi yüzde on bir, üç aylık getirisi de yüzde beş nokta yirmi üç, altı aylıkta zararda bir nokta on yedi, altı aylıkta şu an zararda gözüküyor. Ve hepsi de Sabancı şirketin hisseleri var burada. En büyük pozisyonlar Sahol, Akbank, Çimsa, Enerjisa, Akçansa. Yakın zamanda azaltılanlar Sahol, Akbank, Agesa, yakın zamanda arttırılanlar Çimsa, Akçansa, Afyon, Aksigorta, Enerjisa. Hisse portföyünü bize burada açmıyor. Evet. E, durum bu şekildeydi. S A S'ta hemen ikinci fona geçelim. E, A L C. A L C'de Ak Portföy kar payı ödeyen şirketler hisse senedi fonu ama e, bunda hiç temettü almadım mesela. Bunu uzun zamandır, iki yıldır alıyorum. E, kar payı ödeyen şirketler hisse senedi fonu ama bu temettü vermiyor. Böyle de bir tarafı var. E, bir buçuk milyar fonun toplam değeri var. E, stabil şekilde otuz beş bin otuz yedi bin yatırımcısı e, bulunuyor. E, bir ayda da son bir ayda yüzde on getiri yapmış yükselişte. Kaçtan kapattı? yirmi bir kuruş lira, yirmi bir kuruştan kapattı. Zirvesi de yirmi üç kuruş Temmuz ayında oluyor. Evet, e, ve üç aylıkta yüzde iki nokta doksan bir getirmiş. altı aylıkta da yüzde iki nokta elli beş var. Bir yıllıkta da yüzde elli iki. yüzde elli ikisi var. üç yılda yüzde dört yüz yirmi iki, beş yılda da yüzde dokuz yüz altmış yedi getiri oranı bulunuyor. En büyük pozisyonlarda bu hissenin içerisindeki, bu fonun içerisindeki hisseler Aselsan, Enka, Bimaş, Froto, Akbank. Yakın zamanda arttırılanlar Enka'yı, Aselsan, Froto, Medical Park, Bimaş. Yakın zamanda azaltılan şirketler Şişe, Tofaş, Akbank, İş C T R ve Yapı Kredi Bankası olduğunu görüyoruz.
E, durum bu şekilde A L C'de. Diğer fona geçelim. O da F U A, ihracatçı şirketler, Ak Portföy'ün ihracatçı şirketler hisse senedi fonu e, pahalı. üç lira yetmiş bir kuruştan kapattı. Zirvesi de zaten hemen hemen e, biraz düşmüş zirveden dört lira otuz beş kuruştu. Geçtiğimiz Mayıs ayında dört lira otuz beş kuruşa kadar yükselmişti. Şu anda üç yetmiş birde. Onda da yatırımcı sayısı biraz azdır. E, Temmuz'da e, on bini zorladı Temmuz ayında. Şimdi Kasım ayı itibariyle sekiz bin dört yüz yatırımcı sayısı var. Fonun toplam değeri dört yüz kırk dört, e, milyon yedi yüz kırk dört bin lira fonun toplam değeri bulunuyor. E, bir aylıkta yüzde beş yirmi üç getirisi var. üç aylıkta zararda, altı aylıkta yüzde on bir kayıp. E, yıllıkta da yüzde beş virgül altmış bir, e, getirileri bulunuyor. En büyük pozisyonları bunun, e, F U A'nın, yani ihracatçı şirketler, e, hisse senedi fonunun en büyük pozisyonlar. E, Froto'da var, Aselsan, Astor, Akçansa ve Menderes bulunuyor. Yakın zamanda arttırılanlar Froto, Menderes, e, Gudi, Astor, Akçansa yakın zamanda azaltılanlar, Ereğli, Şişe, Petkim, e, Egzer ve Tofaş, e, olmuş. Evet, diğer fonlarımıza şimdi yeni dört tane fona geçelim. E, bunlardan birisi A Y A. Yani, e, A Y A, e, hangi şeyiydi? E, <clears throat> Ata portföyüydü yanılmıyorsam A Y A'nın e, kar payı ödeyen, e, hisse senedi fonu. Zirve fiyatı, en yüksek zirve fiyatları on beş, on beş buçuk lirayı görmüştü Temmuz ayında. On dört lira sıfır beş kuruştan kapatmış kar payı ödeyen, e, A Y A fonu. Yatırımcı sayısı on dört bin iki yüz elli de kapatmış. Aynı Temmuz ayından beri on dört binin üzerinde, e, yatırımcı sayısı bulunuyor. üç yüz yirmi milyonun üzerinde fonun toplam değeri var. E, bir ayda yüzde altılık bir getirisi var. E, bir yılda yüzde otuzluk getirisi, üç yılda üç yüz kırk bir, e, getirisi var. beş yılda da, e, yüzde sekiz bin yedi yüz, beş yılda uzun vadede bir getirisi var. E, bayağı yüksek bir getiri. Bu fonun içerisindeki en büyük pozisyonlar Pegasus, Tüpraş, Garanti Bankası, Akbank, Migros. Yakın zamanda arttırılan, e, hisseler Akbank, Akhol, Doğuş Oto, Gerel ve Dohol. Yakın zamanda azaltılanlarda, e, A N G S R sigorta mıydı bu? E, evet, Anadolu, Anadolu Anonim Türk Sigorta Şirketi ve, e, Kardemir Demirçelik, e, Bimaş, e, Turkcell ve A N e, Enerji olmuş. E, yakın zamanda da, e, azaltılanlar olmuş.
A Y A fonuydu. Şimdi geçelim diğer fonumuza. E, G S P. Evet, kar payı ödeyen hisse senedi fonu G S P. E, onun da şöyle bakalım. E, Azimut portföye ait. Evet, Azim, e, Azimut portföy yönetime ait olan G S P kar payı ödeyen e, fon, temettü veren bir fon, e, otuz, otuz sekiz otuz dokuz kuruş zirve fiyatı var. otuz beş kuruştan kapattı. E, dört milyar yedi yüz yirmi milyon fon toplam değeri bulunuyor. Yatırımcı sayısı da yirmi dört binde Temmuz ayından bu yana yirmi dört binin üzerinde bir yatırımcı sayısı e, var. Ve e, bir ayda yüzde on bir altmış üç getirisi var. üç ayda yüzde dört otuz beş, altı ayda sıfır kırk üç. Uzun vadede bu da e, iyi bir getirisi var. G S P'nin Azimut portföyün. üç yılda beş yüz elli beş, yüzde beş yüz elli beş ve beş yılda yüzde bin seksen ikilik bir getirisi bulunuyor. Bakalım temettü nasıl verecek, nasıl olacak? Bizde daha ilk ayımız tabii ki bu temettü veren şirketlerde. En büyük pozisyonları, fonun en büyük pozisyonları Pegasus, Akbank, Aselsan, Turkcell, Agesa. Ee, yakın zamanda arttırılanlar da e, Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası, Aselsan, Pegasus, Tekfen, Kardemir. Yakın zamanda azaltılanlar Garanti, Yapı Kredi Bankası, İş C T R, Dohol ve Yapı e, Vakıfbank olmuş. G S P <clears throat> kar payı ödeyen hisse senedi fonu. Evet, A Y'ye baktık. G S P. E, şimdi de İş Portföy'ün K H P, e, kısaca kodu olan K H P kar payı ödeyen hisse senedi fonu, o da doksan altı kuruşta e, kapattı. Zirvesi Temmuz ayında bir lira on kuruş zirve fiyatında görmüştü. <clears throat> e, hisse şey hisse diyorum, fon e, bir ayda yüzde on virgül altmış iki getirisi var. üç ayda da yüzde bir nokta kırk yedi, kırk yedilik bir getirisi var. yirmi altı binin üzerinde yatırımcısı var. E, Temmuz'da yirmi sekiz bin beş yüzdü. yirmi altı bin dört yüzde Kasım ayını e, yatırımcı sayısı olarak tamamlamış. Fonun toplam değeri altı yüz altmış yedi milyon altı yüz otuz altı bin e, olarak e, görüyoruz. E, ve en büyük pozisyonlar İş C T R, e, Turkcell, Pagyo var, e, Panora Gayrimenkul, e, Bimaş ve Sahol var. En büyük pozisyonları bu fonun içerisinde. Yakın zamanda arttırılanlar e, Galata Wind, e, Türkiye Sigorta, e, Başkent Gaz, e, Froto ve Aselsan olmuş. Yakın zamanda azaltılanlar İş C T R, Yapı Kredi Bankası, Sahol, Akbank ve Mavi e, olmuş. E, K H P İş Portföy'ün temettü veren e, hisse, e, hisse senedi yoğun fon.
Evet, e, G S P, K H P ve en son geldik e, Kuveyt Türk'ün kar payı ödeyen e, yeni, zaten bu ay herhalde Kasım ayında e, başladı. Kuveyt Türk Portföy Yönetimi ait kar payı ödeyen K P A kodlu fon zir, e, bir lira üç kuruştan kapattı. E, zirvesi de bir sıfır iki. bir sıfır iki, bir sıfır üç zaten hemen hemen aynı. E, o seviyelerde on yedi bin yatırımcısı var. E, ben Kasım'da diye e, okudum internet sitesinde ama burada Eylül ayından beri var galiba. E, Tefas'ta işleme e, açık var. Katılıma uygun on yedi bin sayısı var Eylül ayından bu yana. on yedi bin yatırımcı sayısı var. Fonun toplam değeri yüz doksan iki bin, yüz doksan iki milyon sekiz yüz doksan üç bin lira bulunuyor. Zaten bir aylık getirisi var yeni e, gördüğümüz gibi. E, ve bu ayda yüzde sekiz virgül elli üç getirisi var. Başka da zaten yok. E, ve içerisinde, fonun içerisinde neler var bir bakalım. Aselsan, Bimaş, Mavi, Enerjisa, Aksan, Akçansa var. Yakın zamanda arttırılanlar Medical Park, Çelebi, Başkent Gaz, Logo Yazılım ve Net Gaz var. Yakın zamanda azaltılanlar Ereğli, Mavi, Bimaş, Akçansa ve Enerjisa e, olmuş. E, bu da evet K P A temettü ödeyen, her ay temettü ödediğini e, okudum. Her ay e, temettü veriyormuş. Tabii çok küçük bunlar, kuruş e, anlamında verecek, öyle yüksek temettüler vermeyecektir elbette. Evet, toplamda yedi tane e, fonumuzu da incelemiş olduk arkadaşlar. Böyleydi fon portföyünün işte dokuzuncu e, ayını da bitirdik, geride bıraktık. Toplamda yedi tane fonumuz oldu. Biriktirmeye devam edeceğiz. E, geleceğimiz için, e, emekliliğimizin yanında e, getirisi olması açısından hem hisse, hisse senedi e, şirketleri portföy tarafı hem de fon tarafından birikimlerimize devam ediyoruz. Aralık ayında yine aralığın sonunda onuncu ay videosunda görüşeceğiz arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Ee, videoyu beğenmeyi, yorumlarınızı bekliyorum. Ee, yorumlarınızı beğeni, beğeniyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Bol kazançlı günler.